Profesör kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Yusuf. Bugün karşınızda yeni bir dereceli maçıyla beraberim. Bugün eşleşme tier listemizin en üstünden bir karakterle karşınızdayım. Cassiopeia'ya karşı oynuyoruz abi bugün. Ben yine klasik Heimer oynuyorum zaten. Heimerdinger kostümüyle geldim bugün abi karşınıza. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok hoş bir kostüm. Efektleri de gayet güzel. Efekt yapmıyorlar genelde Heimer kostümlerinde. Bizi çok sevmiyorlar ama kostüme yapmışlar bir şeyler. O yüzden iyi yani. Şu an profesörün beni övmesini izliyorum abi. Çok güzel gerçekten. Karşıda, ka- karşı adamı da hiç övmemiş bu arada. O da çok güzel. Cassiopeia ile kötü oynuyormuş eleman. Böyle diyor en azından. Neyse, Cassiopeia ile kötü oynamasının herhangi bir e, onun üzerine yansıması yok. Q'ya basıyorsunuz, Q tutarsa atıyorsunuz arkadaşlar. Cassiopeia oynamak böyle bir şey. E, merak eden varsa bu çar oynanıyor mu lan, zor mu falan diye düşünen varsa pozisyon alması bazen biraz zor olabiliyor ama oynayabilirsiniz arkadaşlar. Cassiopeia da yani güçlü ve güzel karakterdir. Güzel O T P'lenir Cassiopeia. O yüzden ben genelde karşımda gördüğümde O T P olduğunu varsayarım. Bu çocuk sanırsam değil. Bu çocuk sanırsam öğrenmeye çalışıyor. O yüzden ona bu oyun güzel bir Cassiopeia öğretiriz diye düşünüyorum. Elomuz da abi Emerald dört, Emerald üç arası. Ben Plat ikiyim şu an bu hesapta. O şekilde yani oynuyor olacağız bakalım. E'leri izlemen lazım oğlum. Yürütelim ben seni yoksa. Tamamdır abi. Bu şekilde üstümüze yürüdüğünde onu taretlerle öldürmeye çalışacağız. Bu noktada bu çara karşı Liandry'i almak güzel bir opsiyon olabilir abi. Gerçekten. Çünkü bu ayakkabı almıyor biliyorsunuz. Kendi hızlanıyor direkt. İlginç bir interaksiyon oluyor o yüzden. Aa, İlk altıncı seviyeye kadar hani böyle bir girip ayakkabı almıyorsunuz ya bir süre. O sürede de hızlı oluyor bu karakter. Yine nispeten daha hızlı oluyor yani sizden. O yüzden sıkıntı yani. Günün sonunda bitmiş botu olduğunda insanlar çar çok yavaş kalmasın diye hız veriyorlar yavaş yavaş. İlginç bir şampiyon yani kesinlikle. İlginç mekanikleri var böyle. Şunları daha az yememiz lazım ama şu ana kadar bizi çok darlayamadı. Ondan çok korkmuyorum ondan şu an. İlk başta avantajlıyız. Sonrasında birazcık daha sıkıntı yaşayacağız bu eşleşmede. Abi onu geri attın. First Blood'ı çıkarırsın oradan. Oğlum vursana lan. Arkadaşlar bir suspense yaratayım dedim. Benim ilk maçım abi. Ben ısınmadım şu an. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kill'imizi aldık. Berbat oynadım oraya. O neydi öyle? Hani keşke direkt flashlasaydım. Beceremedim ona tıklamayı. Abi yirmi altı bin D P I dedik. Güzel oynuyoruz falan dedik de. Tabii ilk oyun ısınma oluyor birazcık benim için çok. Ben ilk oyunu genelde çok kazanmam zaten. Heimer almam ilk oyunda o yüzden. Tryhard oynamayalım elimiz alışsın diye. Ben hemen el-, elim alışacak ama hiç merak etmeyin. Videoda olduğum için hızlı ısınıyorum. Bu şekilde işliyor abi. Videonun bir ısısı var yani. Şu noktada gördüğünüz gibi bir infilak değneği aldık. Çok severim şu hareketi. Adamı E'yi tutturdunuz mu orada hem adamı dürtersiniz hem wave'i temizlersiniz. Bakın minyon kalmadı. Kim ittiriyormuş? Ben ittiriyormuşum arkadaşlar. Çok güzel. Çok vuruyor. Yani çok vuruyor. Anlamsız vuruyor bu karakter. Yapacak bir şey yok.
Devasa bir yama geliyor abi bu arada çok yakın zamanda. Onun da videosunu yapacağım. LoL videosunu izleyip yama videosunu izlemeyen arkadaşları kınıyorum. Bu oyunu oynuyoruz abi. Yamayı da görmemiz lazım değil mi? Çok güzel büyük yama geliyor. Videosunu yapacağım. Kaçırmayın. Yapmazsam da yorumlara yazın abi yapacaksın diye. Çok sırada video var çünkü de ayarlayamıyoruz. Her neyse gördüğünüz gibi ama dereceli videomuz her zamanki gibi burada. Seviyorsunuz bunları biliyorum. O yüzden çektim sizler için bugün bir tane. Yine bunları eze eze ilerleriz diye umuyorum yani. Haydi bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi bir tık daha zorlanmaya başladık. Taretleri kesiyor şu anda. Benim onu darlamam lazım ama adam taretleri çok rahat kesiyor. Benim taretlerim de dönmüyor bir türlü. Ondan şu an birazcık taret biriktiriyorum üstünde. altı seviye olalım. altıda böyle bir e, kafa atabiliriz buna bence. Böyle bir kafa atma yaşanabilir. Manamızı da burada düşünmemiz gerekiyor. Manamız abi ultili yeteneği attığınızda sadece yüz mana yiyor. Yani yüz artı elli değil yüz sadece ultiyi attığınızda. O yüzden seksen beş artı yüz üstüne genelde bir taret koymayı severim ben. iki yüz beş mana oluyor yani bunların hepsi total. iki yüz beş manam varsa all-in atabilirsin basit olarak. Burada bir taret daha koyacağız. Taretler yirmi mana yiyor. Bunu unutmamak lazım. Çok korkak oynuyor ama şu anda eleman. Bir tık korkuyor bizden sanırsam. Peki ben ilk şeyi de alırım. İlk tabakayı da alırım. Manası bitti şu an. Tutuşturum olsa direkt all-in'e atardım. Ama tutuşturum yok. Tamam, bir, bir tane tabaka aldık abi. Tabaka gold'u da azalacak. Sonraki patch'te. Flash yok diye bir deneyeyim dedim. Peki abi bu minyonları kaçıracak şu anda. Üstüne ben de tabakayı kesmeye devam ediyorum. Bu şu an yaptığı şey yapabileceğiniz en saçma şey bu oyunda. Yapmamanız lazım. Gereksiz koridorda duruyor şu an. Evet X P kaçırmıyor ama base'ini erteliyor. Base'ini ertelediği her saniye ben ekstradan kaynak çıkarıyor olacağım. Bu ikinci tabakayı mesela vermek zorunda değildi. Ama şimdi verecek. Tabii Graves gelirse ayrı bir mevzu burada. Burada kaçmak gibi opsiyonum yok. Savaşacağım. Tuşuru bu yüzden aldık abi. Hadi oynatın beni bakalım. Kim geliyor sonraki? Kled mi gelecek? Sıkıyorsa gelsin. Noktada tabakayı da alacağım şimdi. İşte bu. İşte bu. Gank me again bro yazıyoruz şimdi abi. N A'de olduğumuz için İngilizce yazıyoruz. Base'e dönelim. Jungle'da kışkırttık birazcık değil mi? İyidir. Evet, geri döndük koridorumuza. Bot aldım abi. Birazcık mana aldım. Güzel olduğunu düşünüyorum gayet bu seçimlerimizin. Ryley'i almak istiyorduk biliyorsunuz erken. Onu yine alacağız ama onu ikinci item alacağız gibi duruyor. Onun yerine bot aldım erkenden. Bu da bize hız avantajı sağlar. İyi olur yani. Mana'ya da ihtiyacımız olacak Cassiopeia'ya karşı. Büyücülere karşı sizin de mana almanız gerekiyor abi çünkü böyle bir durum var yani. Mesela o Q'yu yerdik demin botumuz olmasaydı.
Bot olayı bayağı yardımcı oluyor yani. Koridor içi yürümeye de yardım ediyor abi. Başka koridorlara yürümeye de yardım ediyor. İkisini de yapmak isteriz. Roam da atmak istiyoruz çünkü. Full Cassiopeia'ya karşı sıkışmamıza gerek yok koridorda. Bu çocuk farm yapacak bütün oyun. Farm yapması bittiğinde zaten sizden güçlü olacak bu arada. O yüzden böyle bir durum var yani. Bu kadar safe oynarsa roam atarız bir yerlere. Koridorlarımızın itiyor olması tabii kötü ama alamet alırım. Bir şey yaparım yani her türlü. Haritada oyun yapacağız yani eğer öyle olursa. Açık konuşmak gerekirse mevzu bu. Gördüğünüz gibi minyonda eziyorum. Yalnız ben şimdi bir topa gideceğim. Yampri'yi almamış çocuk. Yampri'yi almaya gelir. Hop. Kredi belki yakalarım dedim. Ulti flashlayarak. Tamam, bunu kestik. Güzel. Kasiye şey vermiyorsun değil mi? Helalsin. Burada kesmesine bile gerek yok. Ölmediği sürece ben mutlu olurum. Çok güzel oynadı orayı Briar. Zorlamana gerek yoktu be gülüm. Ne yaptın ki bunu? Neyse tamam, öldü adam. Kanatlı onu. Peki abi, peki abi. Ben buradan bir şey alırsam, tabaka alırsam Word. N P V P yazıyoruz. <laughs> Bu noktada hak ettiğini düşünüyorum. Güzel oynadı bence çünkü orayı. Ben ölmeyecek zannettim adam. Kanatıyor bu çar doğru. Topa da güzel oynadık abi. Ah bak topun işte gazisi geldi. Gel bakayım oğlum sen kaçtır kaçıyorsun böyle. Uzaktan uzaktan. Gelmiş barikat almamı engelliyor şerefsiz. Ayıp diye, ayıptır diye bir şey var ya. Neyse abi. Neyse abi. Önemli değil. Ultisi yok şu anda Kasi'nin biliyoruz. Yani ben küçükten bir base'imi atayım. Haydi bakalım. Farmımız güzel, her şeyimiz güzel. Topta bir kötü oynadılar, bir öldüler ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ben birazdan topa yardım ederim. Öncelik ama burada tabakamızı almak yarım kalan. Süper abi. Botta da Kai'Sa'mız varmış. üç sıfır Kraken'li. Okey, okey anlaşıldı. O muhtemelen zaten kazandırır bize bu oyunu açıkçası. Sıkıntı yok. Abi geçen seneki rankım bronz muymuş? Anladım. Ya yeni çıkmış ya da Smurf. Kötü oldu o Cassiopeia'nın onları kesmesi. Peki abi. Unlucky diyelim. S S vermeliydik. Ben genel tava basmıştım, bakınıyordum. Neyse abi ben şimdi shutdown alacağım demek bu. Flash'ım olsaydı keşke. Flash'ı topta atmadı. Attık. Bir de çıkaramadık. Kötü oldu. Atmasaydık daha iyiydi.
Kafasına flashlamak çünkü burada Cassiopeia'yı öldürmenin en kolay yolu olur bizim için. Olsun olsun. Ben yine tekniklerim var çeşitli. Kule altı adam kesme teknikleri abi. Az değil. Önemli bir şey bu. Gördüğünüz gibi bot almayan çar çok hızlı arkadaşlar. Dikkat. Dikkat edeceğiz onu. Reis kardeşim de kuşları alıyordu. Hatta yokmuş daha üstünde aslında. Biraz bekletelim. Sen biraz bir piş. Bundan sonra da kesebiliriz. Bunu kesmemiz çünkü bir kere olur. Daha sonra da safe oynar diye düşünüyorum. Graves gelebilirdi bize. Graves de gelmiyor. Tamamdır. üç yüz elli gold aldık abi. Fena değil. Fena değil. Ben bu kuleyi alırım bunu. Şu an bana kimse gelmezse alırız yani. Gelecek kimse de yok. Graves botta çünkü. Çok güzel. İki kişiye karşı oynamaya o kadar alıştık ki tek kişi olduklarında daha azmış gibi geliyor arkadaşlar. Süper gerçekten. Harika. Taktiksel avantajımız burada gank yememiş olmamız gerçekten müthiş. Saldırdık abi. Kuleyi de aldık mı? Hop. Luden'imiz geldi arkadaşlar. İlk kuleyi aldık. on ikinci dakika. Mükemmel. Harika. Cassiopeia kule veriyorsa burada arkadaşlar kapatsın gitsin oyunu. Yani bu eşleşmede de kule vermez. Evet abi, bu noktada yeni bir yanlış bir seçim yapmış. Aa, bu noktada taç almış adam. Şimdi adama durmaksızın sövüyormuş gibi olmasın ama yanlış anlaşılmasın. Yani yanlış seçim yaptığını söylüyorum. Şu yüzden taç abi sizin önde olduğunuzda almanız gereken bir item. Bence. Ben bu şekilde oynuyorum bu oyunu. Neden diyeyim? Zhonya için de ben böyle düşünüyorum. Bu şekilde koruma itemleri hasarınızdan kısıp koruma aldığınız itemler. Çünkü ne defans alırsan al parayla alıyorsun. Abi beleş değil sonuçta, Zhonya alıyorsun diye beleş vermiyorlar. Günün sonunda paranı oraya aktarıyorsun. Aa, taç alıyorsun mesela Luden almak, la, şey almak yerine, Liandry almak yerine aslında çocuğun Liandry alması gerekiyor. Seraph zaten seni koruyacak abi. Bu şu anda yani alman gereken item bu değil. Yanlış bir item seçimi olmuş onun açısından. Onu teklememi bir tık zorlaştıracak ama hiç vurmayacak bunun karşılığında. En azından az vuracak. Bakalım ne kadar vuruyormuş. Göreceğiz. Bence kötü bir seçim yaptı kesinlikle. Kalkanını alacağım mesela. Atlasana la. Oğlum la atla la atla la. Güvenmiyor bana arkadaşlar. Vuramaz bu diyor. Vurmaz bu diyor. Maalesef takımınızdan bile böyle şeylerle karşılaşıyorsunuz abi. Heimer oynamayı, Heimer'la oynamayı bile bilmiyor herifler. Çok az seçiliyor çünkü şampiyon. Adam kaç vuracağını hesap edemiyor. Şu an hepsini keserim ben onların da. Sıkıntı yok Nautilus. İzle bak izle. Biraz Y'ye bas bir etrafı izle oğlum. Tek kendini izleme. Değil mi? Şimdi abi. Burası totemli. Buranın totemli olduğunun farkındayım. Ama yani benim de bir şekilde bunları kesmem lazım. Bu şekilde Şu an botu itmem gerekir benim de. Şu an herkes bu tarafta diye ben de bu tarafa bakıyorum. Şimdi bunlar yürüdü diye düşünüyorum buradan. Ben de yürüyeceğim o yüzden. Bakanını bir daha alalım. Peki Cassiopeia'nın burada olduğunu biliyorsak ben aslında yürüyebilirim şöyle. Gel be peşimden. Geleceğim mi? Böyle şeyler yapmanız lazım arkadaşlar. Adamı ölçmek için. Gelseydi keserdim. Gelmedi. Korkak. Korkak. Ha, gözükmedik. Buradan geldim. Hoş geldik, hoş bulduk. Peki. Gördüğünüz gibi her şeyi koyduk. Benim bütün envanteri koydum yani. Bakalım alır mıyız? Aldık abi. Hiç sıkıntı yok. Bütün envanter dizildi orada. Graves kardeş. Graves kardeş. This, this. Yalnız benim peşimde Kled var, yılan var. İmdat. İmdat. Yok. Drow's orada kötüydü. Cassie'ye biraz feed diyoruz da Cassie'nin ben bir şey yapabileceğine inanmıyorum. Bence o beceriksiz bir adam. Hiç sıkıntı yok o yüzden. Tamam abi, tamam abi, tamam abi. Hiç sıkıntı yok. Rylai'mizi de aldık gördüğünüz gibi. T F'lerde bize daha da yardım edecek. Şu an bile çok güçlüymüşüz açıkçası. İtemlere bir baktığımızda yani itemlerimiz benzer aslında ama Heimer'ın şu an güçlü olduğu dönemdeyiz çok. Güzel oynadık da orayı. Tabii bu adamlar biraz gergin şu an. Zümrüt dört Elo'da olduğumuz için çok şey zevkini oynayamıyorlar yani benim gibi. Ben burada da hala rank atlamaya çalıştığım için daha hala Smurf seviyesinde olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden çok ciddi oynamıyorum ama. Bakalım yavaş yavaş rank atlıyoruz abi. İleride daha zorlandığımız maçlar elbet çıkar. Bazen oluyor, bazen deniyor mesela, fark ediyorum. M M R yani yüksek oluyor maçta. Maç onlardan biri değil gibi görünüyor şu ana kadar. Soraka'nın yaptığı yani gülünç diyelim buna. Ezreal'dan mal gibi oynuyor. <laughs> Açık konuşmak gerekirse. Tamam abi, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çocuklara flame atmayalım daha fazla. Ayıp oluyor. Yapmayalım. Böyle duralım. Peki abi, peki. Bundan sonra almamız gereken item Rabadon. Rabadon benim burada hasarımı katlayacaktır. Canım çok az şu an, o problem. Canımın az olması beni rahatsız ediyor.
Ben belki bir yerden erik bulsak. Okyanus Vadisi. Ham ham ham. Süper. Oyundaki en iyi erikleri bu, bu eriklerin çıktığı versiyonda olmaması da çok komik bu arada. Mutasyon erikleri çok O P abi. Burada da olmalı. Daha iyisi bile olabilir burada yani. Ben okeyim. Bu eriklerin bir özelliği kalmadı onlar oyuna eklendiğinde. Şimdi Graves olsam buradan geçer miyim? Ben geçer bilirdim. Geçmeyeceğim mi? Geçmiyor arkadaşlar. Red'ine gidiyor. Peki abi ben buraya çoktan sızmış oldum. Ejder var. Fena değil. Fena değil. Burası alt ejder yolu. Tamam abi. Çalıya sızmak lazım. Biri yokmuş zaten. Tamam. Kai'Sa kendini öldürttü mü? Flash'ını attı. Tamam. Ne basacağım? Silence'ın onu durduramaması lazım. Güzel soru ama. Geldim abi geldim. Burada görüşleri olabilirdi. Ben giremedim. Bizimkiler de girememiş. Peki ejderi aldık abi aradan. O da bir şeydir. Hem görüş atıyor diye attım. Benim Rylai'm var. Şu an kapışırız burayı. Çok istiyorsanız yani. Gelin kapışalım. Ama bizim takım çok istemiyor. En az canı olan benim. En önde olan da benim. Anasını satayım. Çok korkak oynuyorlar ya. Neyse. Bir sopa alayım ben gidip kendimize. A P'miz de iki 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 olmuş abi. İnan. Tabii burada sopa yerine daha a, vizyoner bir seçime gittim açıkçası. Daha vizyonlu bir seçime gittim. Mejai'yi aldım abi. Bakalım nasıl olacak Mejai'yi seçimimiz. Hemen gidelim bence Baron'u alalım. Spawn olduğu anda. Çok mantıklı konuştu Nautilus. Gidelim onu keselim moruk. Çok rahat keseriz. K'Sante abim konuşuyor galiba. Ne anlatıyor bilmiyorum. Armadillo falan dedi. Peki abi, peki abi. Taretlerimizi kurduk. Alandayız. Gel oğlum buraya. Hayır ben bunu yok ederim dedi yani haklı bir şekilde. Peki abi. Ben burada nöbet tutayım. Nöbetteyiz. Soraka kardeşimin haberi yok galiba. Evet. Böyle korka korka totem kesiyor orada. Tamamdır. Soraka onu heal'layamıyor tabii. Düşük formuna geçtiği için şu an max canlı. Teknik olarak. Peki, peki. Güzel oldu burası. Gayet güzel oldu.
Yunus birini yakalar mısın hocam? Kimseyi yakalamıyorsun. Tamam. Int dedi bizim için. Diyorlar bizi. Fanlarımız bol. Profesör Heimer hesabındayız abi bugün burada. Heimerdinger hesabında değiliz. Heimerdinger İngilizce kanalımız. Bilmiyorsanız abone olabilirsiniz. Çok az abonesi var. Çok videosu da yok. İleride atarsam oraya atacağım yani video İngilizce. Aklınızda bulunsun merak eden varsa. Briar. Briar hocam bir şeyler yapıyor orada. Briar hocam derinde. Peki. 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 Ben taretlerime güveniyorum abi. Taretler bizden. Taretler varsa daha savaş bitmemiştir moruk. Savaş daha bitmez. İşte bu. İşte bu. Mece çok güzel bir seçim olmuş gördüğünüz gibi. Gitgide güçlendik O T F'de. Adam kestikçe gücümüz arttı. Mükemmel oldu gerçekten. F F'de bence yerinde bir seçim oldu bu noktada. Hasarımızı oldukça merak ediyorum. sekiz bir üç Kai'Sa varmış maçta. sekiz beş Briar varmış. Çok güçlü adamlar gerçekten. Bakalım biz kaç vurmuş. Bu noktada abi ben K'Sante vereceğim onurumu. V P yazdı bana bir ara. <laughs> Onun dışında yani benim için çok alakasızdı zaten maç onlardan. Biz kendi kendimize oynadık abi ve gayet güzel kazandığımızı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi max hasarda koymuşuz. Kai'Sa da bayağı yakınmış açıkçası ama çok savaşmamız gerekmedi zaten bu maç. Koridorumuzu kazandık ve basit olarak F F verdiler. Midi yardık zaten en son. Honorları da toplamışız. Süper maçtı abi. Gördüğünüz gibi ama Luden Rylai'yi build'ını göstermek istedim size bu oyun. Özellikle Cassiopeia ve Graves gibi karakterler olduğu için. Ama burada baktığınızda Kled de burada çok büyük bir şeyini gördü yani onun. Zararını gördü. Çünkü yürümeye çalıştığında aşırı slow yiyordu Kled. Ez, Ezreal Soraka da burada yani bundan rahatsız olmuştur kesinlikle. Luden Rylai'yi çok güzel build deneyebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında bir Rabadon veya Mejai'yi benim burada yaptığım gibi yapabilirsiniz. Aynı zamanda yeni yamayı izlemenizi tavsiye etmemin sebebi Heimer izleyicileri için özellikle. Elektrik ver çok büyük nerf yedi arkadaşlar. O yüzden yeni bir ürün seçmek için yavaştan şeyleri deniyor olacağım. O videoda da nasıl bir nerf yediğimizi görebilirsiniz. Elektrik ver nerf'ünü mesela özellikle söylemem gerekirse yüzde yirmi A P ratio'su kesildi arkadaşlar. yüzde yirmi beşten yüzde beşe indi A P ratio'su ve sadece bunun için otuz hasar geri verdiler. Ve yani bu çok saçma ama yapacak bir şey yok. Bütün ürünlere bu şekilde bir ayar çektiler. Lethal Tempo ne hikmetse çok büyük bir nerf yemedi ama onun üzerine tartışıyor olacağız zaten o videoda. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim. Abone olmayı unutmayın.